Fulya yerleşkesine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, iyi ki geldiniz. Şimdi yanımızda BTM Genel Müdürü Önder Bey var. Merhaba Önder Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmetcan Bey, merhaba.
Önder Bey, yine bu yıl Sahne XL etkinliğindeyiz ve biz de biraz önce girişimcilerle bir araya geldik. Gerçekten çok değerli fikirleri var. Ben şöyle başlamak istiyorum. Bu yıl Sahne XL'da neler var? Neler göreceğiz?
Şimdi 13 tane girişimimiz var burada. Hepsi birbirinden kıymetli. Uzun zamandır zaten bugüne hazırlanıyorlar. Biliyorsunuz 6 aylık periyotlarda burada sahne XL'ımız var. Bir nevi bizim 6 aylık çalışmamızın ürünü bugün ortaya çıkacak. Birçok sektörden, bizim herhangi bir sektör bağımlılığımız olmadığı için her sektörde birçok girişimimiz var. Yani her yatırımcıya hitap eden muhakkak bir girişimimiz var. Ona da dikkat ediyoruz sektörel farklılığa. Bu yılki temamız da, bu dönemki temamız Süpernova. Süpernova aslında haddi zatında bir patlamayı işaret eden bir bizim için tema oldu. Bu da bizim içimizdeki girişimcilerin özellikle yatırım alıp startup'tan scale-up'a nasıl dönüşebilir, uluslararasılaşmayı nasıl tamamlayabilir, kendi kurmuş oldukları startup ekosistemini nasıl daha geniş tabanlara yayabilirler diye bizim temamızı bu şekilde seçtik. Tabii bu çerçevede de çeşitli adımlarımız oldu.
Önder Bey, bildiğim kadarıyla çok yakın bir zamanda BTM Tekmer ofisi de açıldı. Acaba bu ofis, Tekmer ofisi BTM'ye neler katacak, girişimcilere neler katacak asıl?
Evet, BTM Tekmer'in de açılışını Sayın Bakanımız, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mehmet Fatih Kacır Bey'in de teşrifleriyle gerçekleştirdik. Ayın 9'u itibariyle de biz başvurularımızı aldık. Aslında şu anda %70 seviyelerine kadar geldik dolulukta. Ama şimdi buradan da bütün izleyicilere, startuplara, bizim tabii post-kuluçka aşamasındaki startuplara da bir çağrım olsun. Herkese burada kapımız her zaman açık. Özellikle Tekmer'de yatırım almaları için ciddi şekilde uğraşıyoruz, çaba sarf ediyoruz. Dolayısıyla bizim Tekmer'deki buradaki amacımız girişimlerimizin daha çok yatırım almasına yönelik neredeyse bizim 2 güne bir, 3 güne bir burada yatırımcı mini demo day'lerimiz oluyor. Bunlar da büyük çapta olanlar. Bunun haricinde tabii ki İstanbul Ticaret Odası'nın biz vakfı olduğumuz için ticaret odasındaki bizim bireysel yatırımcılarımız, melek yatırımcılarımızın da sürece adaptasyonunu sağlıyoruz. Bunun için bir köprü vazifesi görüyoruz.
Önder Bey, BTM olarak farklı aşamalardaki startuplara destek oluyorsunuz. İsterseniz bu desteklerden de kısaca bahsedin.
Tabii bizim aslında temelde 4 tane programımız var. Bunu sürekli yürütüyoruz ama sürekli çağrı açmıyoruz. Dolayısıyla kamp girişimcimiz, yani fikir girişimcimizi bir kenarda bırakırsak bizim diğer 3 programımız için şu anda çağrı dönemi.
Özellikle 27'sine kadar, 27 Temmuz'a kadar bizim girişimleri kabul ediyoruz ve daha sonra da kendi içerimizdeki komitemiz bunu değerlendirmeye tabi tutuyorlar. Dolayısıyla bizim yürüttüğümüz ön kuluçka, kuluçka ve post kuluçka aşamaları var. Bu aşamalardaki girişimcilerimizi tabii ki kendi MVP'sini hazırlamaya kadar yardımcı oluyoruz. Ve her programa özel bizim kendi fırsatlarımız, onlara sunduğumuz ayrıcalıklarımız oluyor. Bunlardan bir tanesini örnek vermek gerekirse yurt dışında İstanbul Ticaret Odamızın yürüttüğü 55 tane uluslararası fuar var. Bu fuarların kısmı küllisine biz zaten kendi girişimlerimizde 4 tanesi, 5 tanesini alıyoruz buradan. Hiçbir tabii ki ödeme istemeksizin onları yurt dışında kendilerini sahneleme, ürünlerini ortaya koyma ve yatırımcılara kendi startup'ını prezente etme imkanları sunuyoruz. Dolayısıyla bunlar da bizim sunduğumuz hizmetlerin bir kısmı. Diğer hizmetlerimizi de buradan tekrardan söylemiş olayım. Hiçbir bedel istemiyoruz. Yani coworking space'lerin temininden tutun da mentörlüklerden eğitimlere kadar bütün uçtan uca ücretsiz bir hizmet veriyoruz burada.
Önder Bey, bu arada yeni görevinizde hayırlı uğurlu olsun. BTM'nin yeni genel müdürü siz oldunuz.
Evet.
Ayrıca programımıza da konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Siz konuk etmeye layık gördüğünüz için ben teşekkür ederim.